Kredi kartıyla kurban alınabilir mi? İçki satılan yerden kurban alışverişi yapılır mı? Kurban kesmesem parasını bağışlasam olur mu? Öncelikle kurban meselesine doğru bir yerden bakmamız gerekiyor. Biz eşyanın arkasındaki hakikati, maddenin arkasındaki manayı görmemiz gerekiyor. Sanata bakıp sanatkar üzerinden sanatı değerlendirmemiz gerekiyor. Allah'ın bak dediği yerden, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gör dediği yerden meselelerimize baktığımızda daha iyi bir anlayış sahibi olacağız. Unutmamalıdır ki kurban bir et bayramı değildir. Allah birçok ibadeti bize semboller üzerinden anlatır. Allah kurban meselesine şöyle bakmamızı emrediyor. Sizin kestiğiniz hayvanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Yalnız sizin takvanız, niyetiniz, ihlasınız ve samimiyetiniz Allah'a ulaşır diyor. Eğer bu bakış açısını yakalamış olsaydık hayvanlarımızı kestiğimizde pirzolaları üst rafa, kuşbaşıları orta rafa ve alta kıymalıkları, kendimizin beğenmediği, hoşlanmadığı, yemeyeceği şeyleri de fakire fukaraya dağıtmazdık. Biz kurbanın Allah'a yakınlaşma vesilesi olduğunu bilir ve arkasından dağıttıklarımızın bize dünyada ve ahirette fayda verdiğini, evde bıraktıklarımızın ise bizde sadece karın tokluğuna yol açtığını anlamış olurduk.